Merhaba, programımızın konusu mobbing. Mobbing gerçekten çok e, yaygın, çok ciddi bir konu. İki tane e, konuğum var. Birisi Profesör Yücel Sayılar, diğeri uzman psikolog Nazım Serin. Mobbinge uğrayan bir kişide nasıl değişiklikler oluyor?
Evet, şimdi mobbing e, pek çok e, aslında şekilde kendini gösteriyor. Biraz önce hocamızın ifade ettiği gibi e, aslında mobbingin bu kavramın e, babası sayılan Hans Lehmann diye bir psikolog ve bu psikoloğun e, ifade ettiği beş tane aşama var. Aslında bir sürecin mobbing, e, mobbing sürecini tanımlayan beş tane aşama var. E, aslında insan hangi aşamada e, ne yaşayabilir? E, bununla ilgili e, biraz açıklığa kavuşturmak açısından.
Sürecin gelişimi açısından yani.
Evet, şimdi önce mobbing süreci bir çatışmayla başlar. Bu çatışma genellikle mağdurun hedef tahtasına konmasına yol açan bir çatışmadır. Çözülemeyen ve saldırganın, biz saldırgan diyoruz, saldırganın o kişiyi artık bu iş yerinde barındırmak istememesine yol açan bir karar vermesine yol açar. Bu bir anlaşmazlık, bir kendine algıladığı bir tehdit, işte benim yerimi alabilir şeklinde olabilir ya da o, onun cinsi, cinsiyetiyle ilgili bir itici durum bulabilir, bir etnisitesiyle ilgili, etnik yapısıyla ilgili itici durum olabilir vesaire vesaire.
Çekememezlik.
Bir neden mobbingi başlatır, bir çatışma nedeni. Ve bu çatışma sürecinde kişi henüz neye uğradığının farkında değildir. Niyet daha ortada değildir. Çok belirgin değildir niyet. Ardından <clears throat> bir psikolojik terör denilen aşama ifade ediyor Heinz Lehmann. Ve bu aşamada kişi artık alenen bir dışlanma sürecine girdiğini hissetmektedir. Ancak bu dışlanmanın e, nereye kadar gidebileceğinden henüz çok emin değildir. Fakat kişi bundan yakınmaktadır. Hani bir terslik var, bu kişi bana taktı ya da işte benimle uğraşıyor gibi bir e, algı var. Ve kişi bununla ilgili bir çözüm ihtiyacındadır.
Bu noktada çözüm için nereye başvurmalı?
Oraya geleceğim, izin verirseniz bir tamamlayayım. Daha sonra da e, kişi aslında yöneticiden, üst yöneticiden ya da yönetimden genel anlamda destek alıp alamayacağını tartar. Eğer destek alamayacağına karar verirse o zaman aslında yönetim mobbing saldırganının davranışını e, pekiştirmek, pekiştirmektedir. Yani aslında saldırgan yönetimin e, de buna ses çıkarmayacağını düşünerek hareket eder. İşte bu yönetimin arkaya alındığı aşama. Bu bilerek olabilir, bilmeyerek olabilir. Yani yönetim bilerek kişinin arkasında durabilir, bilmeyerek durabilir. Şimdi biraz önce sordunuz, e, bu noktada çözüm ne olacak? altı ay diye bir şey yok. Yani aslında mobbingin hocam süresinden söz etti ama Aylarca dese de bu genel teamüldür.
Yok tabii.
Bazen birkaç kez de aslında durumun mobbing olduğunu ortaya koyabilir. Yani diyelim ki aslında kişi sizden hoşlanmıyor ve sizin örneğin terfinizi alenen engellemek için uğraşıyor. Bu on beş günde bile ortaya çıkabilir. Ve bu aslında sizin eğer onun diyelim ki kariyeri için tehdit oluşturuyorsanız alenen on beş gün içinde sizin terfi etmeye değer olmayan bir insan olduğunuzu teşhir etmeye yönelik birçok çalışma, birçok çaba içine girebilir kişi ve bunlar tek başına aslında mobbing şeyi oluşturabilir, karinesi oluşturabilir.
Özellikle kanıtlayabilirsiniz.
Kanıtlayabilir. Kanıtlanma olayı biraz daha farklı. Yani o zor ve bazı marazları olan bir konu, oraya geliriz.
Çok zor. Evet, maalesef.
Ama sorunuzu dağıtmamak açısından ilk başvurması gereken kişi eğer kurumun kültürü buna elverişliyse iç, iç yollardır. Önce insan kaynakları. Mesela ben bulunduğum şirketlerde ben iş psikologluğu yapıyorum ve iş psikoloğu olarak bana gelmelerinin yolları açık. Çünkü çalışanların bu noktada e, güvenle kendilerini ifade edebilecekleri bir kurtarılmış bölge aslında e, oluşturmuş oluyorum tabiri caizse.
Bunun bir formel prosedürünün olması gerekir ve bunun da işletilebiliyor olması gerekir yalnız.
Doğrudur, doğrudur. Çok haklısınız, çok haklısınız.
İkili bir şey var orada. Yani informel bir şey var. Prosedür vardır evet ama o kurumun kültürü o prosedürün işlemesine izin vermez mesela.
Şimdi eğer kurum mobbingi e, alenen yasakladığını ve bu tür politikaları benimsemediğini çalışanlarına ilan etmişse o zaman zaten bir prosedür de oluşturmak durumundadır. Hı. Etik kurul oluşturmak durumundadır. Değerlerini ona göre tanımlamak durumundadır. Ve hatta sözleşmelerine biz tavsiye ediyoruz eğitimlerde vesaire, e, danışmanlık sürecinde. Diyoruz ki yani mobbingi bir politika olarak benimsemediğinizi alenen ilan edin, bunu yazılı olarak insanlara teyit ettirin. Mobbing uygulamayacağına dair, bilerek, isteyerek bir insanı diskalifiye etmek, ekarte etmek, iş yerinden göndermek için bu tür yöntemlere başvurmayacağına dair muhakkak kişilerden e, yine aynı şekilde e, teyit almalarını tavsiye ediyoruz.
Dışlamak tabii.
Ama eğer iş yeri mobbinge kapalı e, değilse, yani mobbingi bir politika olarak yapıyorsa ya da iş yerinde kurumsal altyapı zayıfsa,
Görmezden geliniyorsa yani.
görmezden geliniyorsa, aynen, çünkü bazen hani mobbingi alenen yöntem olarak kullanan, kullanabilen iş yerleri ya da e, kurumlar olabildiği gibi e, bunu biraz önce söylediğiniz gibi görmezden gelen kurumlar da var.
Görmezden geliniyorsa. Var, evet.
Yani aslında mobbingi adeta olağanmış gibi algılı, algılayabiliyorlar.
Evet. Evet.
Çünkü hani biz de ataerkil değerlerin e, çok yaygın olduğu bir toplum olduğumuz için e, hani bağırıp çağırmak işte bir kişi.
Anladım. Peki,
Tam da bu noktada bir şey söylemek istiyorum. E, mobbingin tarafları diye bir şeyden bahsettiğimiz zaman bu iki taraf değil. Yani mobbingi uygulayan ve mobbinge maruz kalan taraf değil. Dört tane taraf var aslında.
Bunların bir tanesi kurum, kurumun yönetimi. Bir diğeri de bu mobbingi gören, duyan ve çoğunlukla da ne yazık ki sessiz kalan ötekiler. Hatta o ötekilerin bu sessizliği aslında insanların mağduriyetinin çok daha fazla artmasına ve oradan hiçbir şekilde çıkamayacakları hissinin yaratılmasına sebep oluyor. Bu tür intihar gibi veya işte işten ayrılma, işini kaybetme gibi vakalar aslında o umutsuzluğun getirdiği şeyler.
Kimsesiz kalıyorsun, yalnız.
Kimsesiz kalıyorsunuz ziyade.
Ben bir başka yere gelmek istedim burada. Şimdi bir iş yerinde iş güvenliği için gereken önlemleri almazsanız siz o şirketi e, gereken kurumlara söylüyorsunuz ve onlar bağımsız olarak denetliyorlar.
Denetliyorlar ve cezalandırıyorlar.
Yani cezalandırıyorlar. Aslında mobbing de bu anlamda çalışma ortamını e, riskli hale getiren bir durum.
Son derece.
Şimdi neden bunun için bir bağımsız, yani siz işle ilgili bir yere başvursa, Çalışma Bakanlığı mesela başvursanız ya da Çalışma Bakanlığı'nın illerde böyle bir birimi var mı bilmiyorum tam olarak.
Hı hı hı. Tabii tabii.
Böyle bir birime başvursanız o birim iş yerindeki yöneticiyi pas geçerek, çünkü bu anlattığınız kadarıyla iş yerinin yönetimiyle de
Hı hı.
Tabii çok ilgili.
içeride dönen bir aile şeklinde düşünün.
Çok, yok. Çok ilgili, çok ilgili.
Yani aile içinde insanın evdeki birini dövmeye hakkı var mı? Yok.
Yok.
Neticede gidersiniz.
Aynı şey aslında, aynı mantık aslında.
Buradaki durumu neden bağımsız bir kuruluş denetlemiyor da siz de mesela biraz önce iç sistemleri yürütelim diyorsunuz.
Hı hı.
İç sistem bunu yapabilecek olsa zaten o adam onu yapamaz.
Sözüm bitmemişti ama orada Alp Bey.
Yok.
Yani aslında iç sistem eğer kurum, kurum mobbingi politik olarak benimsemediği ilan etmişse, eğer gerçekten insanların seslerini duyurabilecekleri doğru kanallar varsa ve bu kanallar işletiliyorsa kesinlikle iç sistemi denemekte yarar var.
İlk başlangıç o.
Ama aynen dediğinize çok katılıyorum. Türkiye'de bu anlamda bir dış denetim, yasal anlamda tanımlanmış bir dış denetim sistemi yok. Ve mobbing biraz önce işte ispat konusuyla ilgili bu karmaşık bir konu demiştik.
Evet. Evet.
Zaten tam da bundan dolayı aslında Türkiye'de mobbingin ispatı son derece zordur. Çünkü hocamın söylediği gibi, hocamın söylediği gibi sessiz kalanlar kesinlikle size sahip çıkamıyorlar.
Ve şahitlik etmiyorlar. O sessizlik yüzünden aynı zamanda.
Sadece çıkmıyorlar değil, çıkamayabiliyorlar. Çünkü mobbingin yaşandığı yerlerde genellikle hocamızın ifade ettiği sessizlik sorunu vardır. Çünkü genellikle adalet zedelenmiştir, objektiflik zedelenmiştir, sonuç alma inancı zedelenmiştir.
Böyle olmasa zaten mobbingi yapan kişi de o cesareti bulamaz.
Tabii, tabii.
Yani ben bunu yaptığımda bir yaptırımla karşı karşıya kalırım ya da şahitlik ederler, görürler, söylerler, bir endişe yok.
Peki, evet, kimse görmedi diyelim. Sizin yanınızda sadece cep telefonunuz var ve siz o olayı kaydettiniz. Bu bir hukuki şey midir?
Delil.
Şimdi benim, ben hukukçu değilim. Ancak son
Hayır, yani neticede içinde olduğunuz bir konu o yüzden.
yanılmıyorsam iki bin on beş yılında <clears throat> Yargıtay şöyle bir e, içtihat ortaya koydu. Sadece ruhsal açıdan o iş yerinde yaşadığı süreçlere bağlı olarak travmatize olduğunu, yıprandığını belgeleyen, e, psikiyatrik e, raporlarla belgeleyen bir çalışana mobbinge uğradığı konusunda bir hüküm vermişti. O iş yerinin aleyhine hüküm vermişti. Dolayısıyla bu umut verici bir şey. Çünkü tıpkı kadına yönelik şiddette olduğu gibi nasıl ki hani şiddeti, e, şiddeti özellikle psikolojik şiddeti kanıtlamak zor ise, e, fiziksel şiddette kolay ama psikolojik şiddette nasıl insan zorlanıyorsa ve bundan dolayı çaresiz kalıyorsa ve bundan dolayı da nasıl ki hukuki mevzuat kadının beyanını çok ağırlıklı bir hale getirdiyse, aslında mobbing içinde de çalışanın beyanının çok daha ağırlık kazanması gerekiyor.
Bilinç ve farkındalık çok çok önemli.
Çünkü gerçekten maddi delil elde etmek çok zor. Yani zaten ben bakın mobbing eğitimi verdiğim yerde dahi mobbingin yaşandığını e, gördüm. Anlatabiliyor muyum?
O yüzden bir içtihat, bir içtihat oluşması lazım bu duyarlılığa ilişkin.
Eğitimini vermişsiniz. Evet.
Yani aynı kadına ilişkin şiddet gibi mesela.
Peki şöyle bir şey yapılamaz mı? Siz bir yere başvurdunuz, yani bu mobbingi önlemeyle ilgili bir resmi kuruluşa. O sizin üstünüze, hayır, böyle bir kuruluşun oluşması, zaten burada üstünde durmaya çalıştığım ana konu e, çaresizliği tekrarlamak değil.
Öyle bir kuruluş yok bu arada. Aşabilmek, evet, çok önemli tabii.
Benim burada üzerinde durmaya çalıştığım konu işte bunda da mevzuat yetersiz, bunda da mevzuat yetersiz değil. Benim üzerinde durmaya çalıştığım konu şunlar şunlar neden yapılamaz ya da yapılabilir mi? Bunu gündeme getirmek için e, düşünüyorum.
Vurguladığınız deminki dış denetim mekanizması son derece makul ve çok gerekli bir mekanizma bence.
Anladım.
Ee, ben zaman zaman işte e, işte bilirkişi e, olarak hani mütalaa vermek üzere çağrıldığım oldu. Ne yazık ki ama bu, bu bunun sayısı çok az.
As, evet.
Yani mesela iş yerinde bir vaka yaşanıyor. İş yeri e, etik kurul diyelim ki başında zaten genellikle yönetim kurulu başkanı ya da işte üst yönetici oluyor. Diyor ki bu vakayı incelemenizi istiyorum ve bu konuda size e, şey güvencesi verebiliyor, e, gizlilik güvencesi verebiliyor. Giriyorsunuz, inceliyorsunuz. Aslında bunun efendim, taraflarla görüşüyorsunuz, e, tanıklarla görüşüyorsunuz.
Neleri inceliyorsunuz? Neleri inceliyorsunuz? Hayır, hayır, kriteriniz nedir? Yani o kişinin zarar gördüğüne ilişkin kriteriniz nedir?
Bir kere travmatize bir durum var mı? En önemli yani psikolojik belirtiler neler? Kişi ne yaşıyor? Olay nasıl başlamış?
Neler olabilir mesela bu psikolojik belirtiler neler olabilir?
Efendim? Çok önemli. Şimdi mobbinge uğrayan insanın e, fiziksel, ruhsal, sosyal, ailevi boyutlarda pek çok konuda tahrip, tahribe uğrama e, ihtimali var. Psikolojik olarak bir kere e, posttravmatik stres bozukluğu dediğimiz, yani yaşadığı travmaya bağlı olarak bir takım belirtiler. Nedir onlar? İşte yaşadığı olayların sürekli gözünün önüne gelmesi, kötü rüyalar görmesi, dalma, dikkatsizlik, öfke, çaresizlik, yüksek kaygı gibi e, problemler olabiliyor. İşte fiziksel olarak kişi e, eğer buna elverişliyse bir de sağlık problemleri patlayabiliyor. Örneğin yüksek tansiyon, somatik hastalıklar dediğimiz işte mide problemleri gibi,
Psikosomatik tabii.
Bu noktada
alerjik problemler gibi psikolojik nedenlere bağlı fiziksel problemler.
Tabii.
ciddi sorunlar oluyor. Peki bunların hiçbirisi, bunların olması bence başka bir yere geliyor. Siz bir insanı bu hale getirmişseniz orada sen mobbinge uğramışsınla bitmez bu iş. O insanın aslında kalan hayatında kazanacağı tüm parayı da engellemiş oluyorsunuz.
Kesinlikle.
Çok ciddi bir şey. Hasar bıraktığınız zaman
Şimdi buradaki hasara uygun bir e, ceza var mı?
Maalesef e, aslında yani e, mevzuat e, bu
Nedir bunun cezası ya da?
çok zayıf.
bunun cezası şu, şimdi iki boyutta ceza olabiliyor. Birincisi aslında iş yeri tazminata mahkum edilebiliyor. E, kanunen aslında iş yerini teşhir etmek de mümkün ama bununla ilgili ben hiçbir içtihat bilmiyorum. Yani bununla ilgili bir karar verildiğini bilmiyorum. İkincisi kişiye cezai müeyyide olabilir. Yani mobbing saldırganına müeyyide olabilir. Bununla da ilgili ben çok bilmiyorum hocam, siz eğer rastladıysanız.
Ne diyorsunuz?
Maalesef yok. Yani dediğinize katılıyorum. Bu konuda e, oluşan sonuçla e, yaptırım arasında bir dengesizlik var şu an.
Bu, bunu zorlaştıran, hani dediğiniz gibi son noktaya gel- kadar gelmeden e, bunu aslında çözmek gerekiyor. Yani iyice hani asabı bozulmuş, e, performansı düşmüş. Hatta bu yüzden işinden olabiliyor mesela. E, intihar ediyor insanlar.
İntihar edebiliyor.
Yani çok korkunç şeyler oluyor gerçekten. O noktaya gelmeden bunu engelleyebilmek için işte kurum içi mekanizmalar son derece önemli. Ama biz orada çok eksiyiz maalesef. İşletmeler olarak çok eksiyiz. Çünkü bunu önemsemiyor işletmeler. Bu bir insan kaynakları problemi de aynı zamanda. Nasıl ki insan kaynaklarını aslında insana değer veren, aslında onu geliştiren, aslında onu koruyan, aslında onu elde tutmak isteyen bir mantıkla yürütmüyorsak, böyle ajite edilmiş bir maliyet mantığıyla yürütüyorsak, bu da onun bir parçası. Ben de üstüne basa basa şunu söylemek istiyorum. Mobbing bireyler arası bir problem değildir. Mobbing kurumsal bir problemdir. Ve bunun hem kurumun formel düzenlemeleriyle hem de kültürüyle yapılamayacağının bas bas bağırılması gerekiyor. Aksi takdirde önlememiz mümkün değil.
Peki burada başka bir şey yapamaz mı? Yapılamaz mı? Ee, gereken bence bir tane bağımsız kuruluş ve bu kuruluş şirket yönetiminin de dışında.
Kesinlikle. Tabii.
Bir kişi bu insana buraya başvurdu ve ben mobbinge uğruyorum dedi. Üstüne mikrofon taktılar. Resmi kayıt.
Hı hı.
Hı hı.
Ve mobbing tespit edildi. Ondan sonra o mobbingi yapana ve o mobbinge göz yumana öyle bir ceza verilebilir ki bir daha hiç kimse Nasılsa kimse fark etmez. Çünkü güç buradan kaynaklanıyor.
Evet. Evet. Caydırıcı olabilir o zaman.
Nasılsa kimse fark etmez. Ben birkaç şey okudum. Mesela koridorda yürüyor kadın, kulağına geliyor, küfrediyor ona ve yoluna devam ediyor.
Evet. Ve yoluna devam ediyor. Sadece söz de değil. Bakın yaptığınız işi beğenmez size, örneğin bir ofis çalışanına mesela, insan kaynakları çalışanı ofisi temizletiyor mesela yönetici. O onun işi değil. Görev tanımının dışında işler vermek, sürekli şehir dışına göndermek, akşam geç saatlere kadar çalışmak zorunda bırakmak. Hani gecenin on birinde iş yerinden çıkmak için korka korka izin alan arkadaşlarım var benim. Benim arkadaşlarım yani. Ne demek ya bu? Yani böyle bir şey olabilir mi?
Saate bakıyor hocam, saate bakıyor. Saat beş buçuk olmuş, beş buçuk olmuş.
Gece on bir.
Adam mesai bitmiş, çıkmak için hazırlanıyor. Hayırdır, gidiyor musun? Şeklinde bakın yani gitme demiyor.
Bu mobbing midir? Daha dün bana bu konuda bir arkadaşım
Süre, sürekli olursa
Bu
anlattı.
evet.
sürekli olursa tabii.
Saat altıda çıkıyorsun hep de sen de maşallah diye. E...
Evet. Bunu sürekli dile getiriyorsa evet.
Evet. Şimdi evet tabii mobbingtir. Şimdi bakın mesela bir e, WhatsApp yazışmasını size e, okumak isterim. E, yani mobbing e, biraz önce söylediğimiz gibi e, tek bir davranışla tespit edilmesi zor ama bakın mobbinge giden bir yolun ya da mobbing niyeti aslında elverişliliğini gösteren bir diyalog. Yönetici soruyor, bugünkü sipariş durumun nedir? Bu satışta olan bir e, çalışan, satışçı. Müdürüm, ben bugün şu ana kadar sipariş alamadım ama zaten daha önceki siparişlerimle kotamı tutma sorunu yaşayamayacağımı söyleyebilirim diyor, yazıyor ona. Yaşamayacağını söylüyorsun ama sadece senin değil, bölgenin de kotasını tutması lazım. Senden daha iyi şeyler bekliyorum diyor. Ama müdürüm, ben biliyorsunuz daima elimden geleni yapan bir insanım. Ve siz bunu bana sıklıkla söylüyorsunuz. Sadece bugün sipariş alamadım diye bana bunu tekrar hatırlatmanıza gerek var mı? Onu bilemem, senden destek bekliyorum. Başka da bir şey demiyorum. Müdürüm, her seferinde bu durumla karşılaşmak bende ciddi stres yaratıyor. Ben buna çok üzülüyorum, saygılar diyor. Yani belli ki buna sık sık maruz kalan bir çalışanın aslında artık müdürle bir hı hı. sürtüşme içine gir. Şimdi biraz önce e, sanırım programdan önce dile geldi. E, kötü liderlik diye bir kavram var. E, kötü liderlik ya da toksik liderlik işte e, adına ne ne derseniz. E, bu konu aslında mobbingin zeminini oluşturan önemli noktalardan birisi işletmelerde. Ve dolayısıyla ben sadece işletmelerin hani e, yönetmelik anlamında ya da sistem anlamında mobbingi önleyen sistemler kurmalarının yeterli olmadığını ama aynı zamanda da Liderlik konusuna çok ağırlık vermeleri gerektiğini düşünüyorum. E, kötü yönetici kesinlikle yetkin ve liderlik potansiyeli olan insanları öne çıkarmanın son derece gerekli olduğunu,
Kimi yönetici yaptıklarına yani.
Bir başka şekil geldi bana, yani başka bir şikayet geldi. Akşam mesela şirkette oturulurken beş kişiyi çağırıyorlar. Hadi gelin sizi yabancı dil performans testine sokacağız. Ama öncesi var. Bu testi geçmeye bakın, geçemezseniz kendinize iş arayın şeklinde konuşup sonra testi almak gibi. Bence bu da mobbingtir. Yani
Bunu çalışanlara dönük kurumsal olarak yani kurumsal olarak yapılan bir şey.
evet evet o bir işten çıkartma bahanesi yaratmaya çalışıyorlar aslında.
Evet. Evet.
O insanın siz moralini bozuyorsunuz önce.
Hı hı.
Yani söylemiyorsunuz bile işte şu arada sınavlar yapılacak bu. Herkesin en yorgun olduğu saatte hadi üçünüz gelin size şimdi dil değerlendirme testi yapacağız. Yalnız bu teste çok dikkat edin, iyi yapmaya bakın. İşte yetmişin altında alırsanız da kendinize iş bakın dediğiniz zaman zaten o stres
Bunu söylediğinizde o zaten oradan hoş çıkmaz. Yani o sınavı geçemez onlar hakikaten.
o çıkamaz. Bu bir bahane yaratıyor ama. Sonra diyor ki biz test yaptık, bunun yabancı dili altmış çıktı.
Evet ve dolayısıyla çalışamaz.
Bu nedir? Yani bu da aslında bir zorlama şekli değil midir?
İşte bazen kurum politikası haline geliyor böyle şeyler. Az önce söylemeye çalıştığım şey de o. Buna izin verildiğinde, yani bunun söylenmesine izin verilen bir kurumda insanları hiçbir şekilde koruyamazsınız. Çünkü sadece astlar, üstler astlara yapmıyor ki bunu. Meslektaşlar da birbirine yapıyor aynı zamanda. Dolayısıyla hiç kimseyi sen ayrımcılık yapma, mobbing yapma, mobbing uygulama veya işte ne bileyim kişisel haklarına saygı göstere ikna edemezsiniz. Çünkü yönetsel kararlar bunun yolunu açıyor. Hatta geçen programda konuşmuştuk. Hafta sonu işten çıkarılanlara dair böyle bir birdenbire yazının geldiği bir ortamda.
Tabii, tabii, tabii. Yazı falan değil. Güvenlik gelip herkesin masasına zarf bırakıyor.
İşte yazı derken on, mesela bunun yaratıcı, yarattığı ortamı düşünsenize. Her hafta sonu işten atılacak mıyım hissiyle yaşayan insanlar var. Bunun kendisi mobbing değil evet ama bu kurum politikası mobbingin bütün taşlarını döşer.
evet.
Çünkü siz baştan daha bunu yapıyorsunuz.
Böyle bir iş yerindeki insanların performansına nasıl etki oluyor bu ve neden öyle oluyor?
Bir kere son derece demotive, son derece sessiz, mutsuz, şikayet e, e, etse de bundan sonuç alamayacağına inandığı için tabii e, çalışan devir hızı gerçekten çok yüksek oluyor bu, bu, bu iş yerlerinde.
İlk fırsatta da giden, ilk fırsatta da gider.
Bir kere hani performans şimdi e, düşük oluyor. Şöyle düşük oluyor. Aslında bizim arzu ettiğimiz şey Sadece kişinin bir takım iyi sonuçlar elde etmesi değil. Bakın Toyota'da yaşanmış bir örnek vardır. İşte e, e, insanların sadece performansa koşturulduğu Japonya'da yaşanmış bir örnek. E, bir deneme denemede aslında iş yeri kültürünün, e, iş yeri atmosferinin ne kadar zedelendiği daha sonra ortaya çıkmıştır. Ve Türkiye'de de aslında buna benzer örnekler var. Ben pek çok işletmeyle e, bir araya geliyorum zaman zaman ve içine giriyorum. Şimdi performansı örneğin baskıyla sağlamak için e, baskı yöntemlerini, stres yöntemlerini kullanan, bilerek, isteyerek kullanan işletmelere de tanık oldum.
Bazı sektörlerde bunun kurumsal olduğunu bile söyleyebiliriz.
E, tabii tabii, tabii bu bir politika.
Kurumsallaşmış olduğunu bile.
Bu bir, bu, bu bir politika.
Bankacılık, finans mesela.
Öyle mi?
Şimdi baktığınız zaman performans yüksek. Ama insanlar çok mutsuz. Üretim şirketi ise hatalar çok yüksek. Çünkü e, baskıya dayalı performans, yani kürek mahkumlarını da performans e, gösterir hale getirebilirsiniz. Dolayısıyla konuyu sadece bir performans meselesi olarak değil, genel olarak örgüt sağlığı açısından görmek gerekiyor.
Peki.
İstemese üretmez.
Şimdi tabii burada e, mobbing e, adıyla olmasa da bu tür muamelelere gösterilen bir takım gerekçeler var.
Hmm.
Şimdi bu gerekçelerin e, ortadan kaldırılması veya şöyle, performans göstermeyen çalışanı işten de atamıyoruz.
Nedir onlar?
Peki ne yapacağız biz bu adamı filan diyorlar ya da kadını neyse. İşte evet yani işte e, bu kişiye kaç kere şunu söyledik, bunu söyledik, yine sonuç alamıyoruz.
Yıldıralım gitsin.
Peki bu kişi biz ne yapalım gibi anlatabiliyor muyum? E, yani
Araçsallaştırılıyor bile yani.
evet, e, mobbing herhangi bir e, sonuç almanın, performans ortaya koydurmanın e, bir aracı olmamalıdır.
Araç olarak bile kullanılıyor.
E, iş yeri sahiplerine mobbingin kendilerine olan her tür zararının iyi anlatılması gerekiyor.
Evet, peki.
Tamam.
Çok teşekkür ederim her ikinize de.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Çok keyifli bir sohbetti.
Sağ olun.
Teşekkürler hocam.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Teşekkürler hocam.
Zaman çok çabuk geçti.
Evet.
<laughs>
Bu